Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
E, Galatasaray'da da bugün e, bir transfer gelişmesi. Barış Alper Yılmaz beş yıllık bir anlaşma sağlandı. Beklenen bir e, transferdi. Keçiören Gücü'nden hı hı. kanat oyuncusu geldi, transfer edildi. E, Galatasaray gündemiyle başlayalım istersen.
Geçen günlerde konuşmuştuk Barış'ın transferini.
Evet.
Galatasaray o konuda kararlıydı. Özellikle Fatih Hoca'nın şöyle bir düşüncesi var. Yeni statü tartışılıyor henüz. Kulüpler Birliği reaksiyon gösteriyor. Nasıl bir zemin oturtulacağı belli değil. Ama Fatih Hoca'nın da bu anlamda yetenekli, geleceği olan, potansiyel olan Türk oyunculara yönelmesi, bunları kadroda bir derinlik oluşturmaya çalışmasının sonucu olarak da Barış da bu anlamda iyi bir transfer olarak gözüküyor. Tabii kulüpler, Barış çok öne çıkan bir oyuncuydu. Sayın Başkanı da çok yüksek bedeller istiyordu. Ee, tabii yani birçok kulüp kapısını çaldı.
Onun için de biraz süreç uzadı zaten biliyorsun. Biraz daha önce bu e, anlaşmanın gerçekleşeceği tahmin ediliyordu.
Evet. Yani bu, bu tür konularda tabii anlaşmanın içeriği belki takasta kullanılacak oyuncular olacak. E, sadece ekonomik mi çözüldü, parayla mı çözüldü? Bunları önümüzdeki günlerde de göreceğiz ama şu var ki yetenekli bir oyuncuyu Galatasaray kadrosuna kattı. Çok farklı özellikler olan, hızlı, süratli, gol yönü yüksek olan farklı bir isim. Umarım ki Galatasaray forması altında farklı bir değere ulaşacaktır. Uzun süredir zaten sadece Galatasaray'ın değil, Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da birçok takımın biliyorum ilgilendiği, kapısını çaldı ama yüksek bedellerden dolayı fazla bu transfere yanaşmadığı bir süreçti ya da inmesini bekledikleri bir süreçti. Galatasaray hayırlı olsun.
Ee, sevgili Senat, Galatasaray'da yerli oyuncu havuzunu arttırıyor. Yeni isimlere yöneldiler. Ee, Barış Alper Yılmaz da bu isimlerden biri oldu.
Yani tabii
Belki çok kısa vadede değil ama orta vadede, uzun vadede daha da çok yararlanabileceği bir oyuncu olabilir Galatasaray'ın.
valla o işler o işler E tabii o işler belli olmaz.
Belki kısa vadede de olabilir tabii.
Yani oyuncunun potansiyeli var ama bu potansiyeli yansıması kişiden kişiye göre değişebiliyor. Kimisi hemen gösterebiliyor, kimisi daha geç gösteriyor ama bugün en çok konuşulan konulardan biri Barış Alper Yılmaz özellikle fizik özellikleriyle alakalı bazı fotoğraflar vardı. Şimdi ben böyle bir dikkatli tekrar baktım. Hakikaten fiziksel açıdan çok önemli bir potansiyele sahip ayrıca. Yani teknik kapasitesi, taktik kapasitesi, gençliği vesaire. Böyle bir sahadaki duruşu vesaire biraz daha şöyle farklı bir gözle izledim. Hakikaten çok etkili bir fiziksel gücü olduğu dikkat çekiyor. Tabii buradaki temel konu şu. Tabii ki o takımlarımızın yerli oyunculara yatırım yapması önemli ve değerli. Özellikle yabancı kontenjanıyla alakalı karar değişmezse ki belki biraz onu da konuşuruz Kulüpler Birliği'nin açıklamasını, çok daha değerli bir hale gelecek bu transfer. Acaba mesela on dört yerli ya da on dört yabancı kuralı devam etseydi hani Barış Alper Yılmaz transferi daha çabuk bitebilir miydi? Ya da başka bir yabancı oyuncuya gidebilir mi? Çünkü artık burada kulüplerin temel hedefi ya da temel çıkış noktası şu. Belli ki bu işte federasyon kolay kolay geri, at, geri adım atmayı planlamıyor. Göreceğiz yarın öbür gün ne olacak. Dolayısıyla potansiyeli olan, biraz potansiyelini gösteren her genç için artık üç büyük, dört büyük kulübün kapısı ardına kadar açık. Umarız onlar da bu fırsatı değerlendirirler. Barış Alper Yılmaz da dediğimiz gibi Türk futboluna gelecek vadeden isimlerden biri olarak hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bu tip oyuncular için de fırsat olabilir.
Anlaşmanın süresi çok önemlidir bu işlerde. Yani bir, bir bedel ödersiniz. Bedel az bir bedel değil. Piyasa sonuç itibariyle elinizde bir yetenek varsa her kulüp başkanı da bunu değerlendirmek isteyecektir. Keçiören Gücü'nü de tebrik etmek lazım. Ee, ama Galatasaray'ın beş yıllık kontrat yapması da e, bir oyuncuya verdiği desteği gösteriyor. Ödediği bedeli gösteriyor. Bu açıdan da doğru karar bence. Yani yetenekli bir isim. Önümüzdeki dönemde Fatih Hoca'nın çok önemli dokunuşları olacaktır. E, Türk futboluna farklı bir isim kazandırma konusunda. Ben o potansiyeli görüyorum. <coughs> Şey konusuna da geliriz. O on yabancı meselesine Senat'ın açtığı kapıdan bir noktayla değineyim. Yabancı konusu bu rakamların bu seviyede dolaşması, sekiz artı üçe dönmesi bile bu karar şu anda yürürlükte olan kararla ilgili söyleyebilirim. Yerli piyasayı tabii artırdı. Yani yerli oyuncuların fiyatlarını artırdı. Bugün rakamlara bakıyorsunuz. Birçok oyuncu yedi milyon, sekiz milyon yıllık T L rakamlara anlaşma yapıyorlar. Yani bunlar Süper Lig'de çok görülen rakamlar değil. Evet, herkesin limitleri vardır vesaire vardır ama yani sekiz yüz dokuz yüz bin eurodan aşağı oyuncu transfer olmuyor. Öyle bakalım. Bu da kulüpleri biraz daha zorlayacak, şu ekonomik kriz döneminde zorlayacak şeklinde yorumlayabiliriz. Bunu da ayrıca konuşarız. Karar doğru mu yanlış mı? Bu geçiş sürecinde böyle mi olmalıydı? Bu konuyla ilgili bizim de uzun süredir süreci takip eden isimler olarak benim de fikirlerim var.
Burada şu tabii yanlış anlaşılmasın. Az önce söylediğim ifade, hani yabancı kuralı ya da yerli kuralı on dört yerli kuralı devam etseydi Barış Alper Yılmaz'a giderler miydi derken şunu söylemeye çalıştım. Barış Alper Yılmaz'ın özelinde değil belki ama ortada bir gerçek var ve doğal olarak siz yerli oyuncuya yatırım yapmak durumundasınız. Burada söylemeye çalıştığım konu şuydu. on dört yerli kuralında kulüpler genç oyuncu anlamında yatırım yapmak istediklerinde çok daha rahat şekilde Afrika, Güney Amerika, Avrupa, Balkanlar, Asya her yerden gidip yerli oyuncu alabilir. Doğru mu? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, on yedi, on altı. Ama şimdi bu kuralla beraber mecburen kulüplerimiz iç pazara yönelmiş durumda. Piyasaya yönelmiş durumda. Bunun belli başlı sıkıntıları olmakla beraber genç oyunculara da çok büyük bir fırsat sunuyor. Yani söylemeye çalıştığım şey şu. Eğer bu kural değişikliği olmasaydı belki Galatasaray yabancı bir genç oyuncu yatırım yapabilirdi. Dolayısıyla burada genç isimlerin öyle ya da böyle, ben hala bu kuralın tartışmaya açık olduğunu düşünmekle beraber genç isimlerin büyük kulüplerimize transfer olduklarında şunu göz ardı etmemeleri gerekiyor. Bunu Barış özelinde söylemiyorum. Eğer üç lira alıyorlarsa aslında biraz kuralın da etkisiyle bu üç lira. Hani iki liradan üç liraya çıkıyor. Ee, eski kural olsa daha düşük seviyede ücret alacaklar ve bonservis bedeli olarak da kulüpler daha düşük seviyede kazanacak. Dolayısıyla hani çok büyük kontratları imza attıklarında biraz ayaklarının yere basması gerektiğini söylüyorum. Yani esas onların değerini belirleyecek olan kontratlar değil. Bunu tüm genç oyuncular için söylüyorum. Esas onların değerini belirleyecek olan, evet bu bir fırsattır, bu bir şanstır. Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a gelen genç oyuncular için kendilerini göstermeleri gerekiyor. Çünkü bazen büyük kontratlara ya da beklentinin üzerinde kontratlara imza attığında biraz e, rahatlayabiliyor genç oyuncular.
O yüzden e, tüm hepsinin
Bu noktada
Ya Ba-
yolu açık olsun.
mesela evet.
Barış Alper'i bu standartın dışında tutabiliriz. Ya tabii ki pazarlık noktasında şey etkilemiştir. Fiyat e, marjını etkilemiştir. Bunun altını çizelim ama Barış Alper Yılmaz yabancı sayısı on dört iken de Türkiye'nin gündemindeydi. Yani kapısı çalınan bir futbolcu, talep edilen bir oyuncu.
Mesela İsmail var şimdi Galatasaray'la adı anılan, biliyorsun genç oyuncu, Bursasporlu e, bek oyuncusu.
Evet.
Oyuncuların da belki daha fazla e, büyük takımlara gidebilme ihtimalini de arttırabilir. Yani bu kapsamda biraz daha genç oyuncuları da yine sayabiliriz.
Yani ya şimdi buradaki temel çıkmazımız şu. Yani yabancı konusundan konuşacaksak oraya da biraz bağlayalım istiyorsan.
Bence artık geçebiliriz belki yavaş yavaş.
Eğer oraya da girmemiz gerekirse şudur. Şimdi Kulüpler Birliği sıkıntıda. Ben yabancı konusundaki düzenlemeyle ilgili net tavrımı biliyorsun. Konuda ben e, önce teşviklerin netleştirilmesi gerektiğini, sistemin oturtulması gerektiğini, arkasından e, kaliteyi kazandıracak belli standartların yabancılara kriterlerin getirilmesi gerektiğini, altyapı oyuncularına teşviklerin yabancılara uygulanacak olan lisans bedellerinin yükseltilmesi gerektiği gibi birçok bir paket üzerinde yoğunlaşıyorum. Eğer bunları hazırladığımız zaman, toplumun önüne koyduğumuz zaman, kulüplerin önüne koyduğumuz zaman, bunu böyle beş yıllık bir plan dahilinde koyduğunuz zaman bundan sonuç alabiliriz. Yoksa yabancı sayısı on dört olsa, on olsa, yedi olsa, yirmi olsa bu rakamsal tartışmaların Türk futboluna bir şey kazandırmadığına inanıyorum. Kazandırmayacağına da inanıyorum. Yani bugün beş yıl önceki tartışmalar, belki gençler hatırlamaz ama bilenler, takip edenler, on beş yıl önce de benzer tartışmalar vardı. Yani bu kadar yapboza yapmaya gerek yok. on yıl sonra da aynı tartışmaları olmasını istemiyorum. Daha sağlıklı bir zemin oluyor, oturmasını istiyorum. Ve bunun için de yani bir sayıdan ziyade gerçek meselelere yoğunlaşmamız, e, altyapıya yoğunlaşmamız ve bununla ilgili teşvikler ve çözümler üretmemiz gerektiğine inanıyorum. Sonra yabancı sayısına ulaşabiliriz. Bu noktada baktığımız zaman bak, rakamlar nereye gidiyor sevgili Onur? Rakamlar nereye gidiyor? Gidecek. Pekala geçen sene ben pandemi koşulları nedeniyle bir yıl biliyorsunuz alınan kararı sekiz üç kararını, sekiz artı üç kararını e, ertelemişti federasyon. Bir yıl kulüplerin isteği üzerine, Kulüpler Birliği Vakfı'nın isteği üzerine. Tamam, haklı bir talepti. Federasyon da bunu haklı gördü. Dedi ki seneye bunu değiştireceğim. Şimdi buradan kulüplere de destek vermek istiyorum. Kulüplerin bakış açısını da anlamaya çalışıyorum. O yaptıkları de- deklarasyonu da bazı başkanlarla da görüştüm. E, karar açıklanmadan önce, açıklandıktan sonra da. Bu arada Ahmet Ağaoğlu'na da hayırlı olsun.